Selamlar İkizler Burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Umarım iyisin, her şey de yolunda gidiyor. Hadi bakalım sizler için bir bakım, yepyeni bir bakım gelsin. Tutun bakalım niyetleri, neler gözükecek falınızda. Açıyorum. Şöyle göstereyim. Sanki ben hemen bir şey gördüm, oradan başlayacağım. Kalbiniz iki taşın arasına sıkışmış gibi böyle. Bir sıkışma var. Kalp enerjisi güzel çalışmıyor olabilir. Tabii kalpsel, sağlıksal sorunları hadi bir kenara geçiyorum. Onun haricinde duygusal, işte hissiyatsal, maddesel belki bir takım sıkıntılar yüzünden bu denli bir sıkışma içerisinde olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Burada kalbi sıkıştıran iki enerji var. İki tane problem, iki tane çıkmaz gibi gördüğün bir şey olabilir. Ama hemen yukarıda öyle bir güneş enerjisi açmış ki. Yani bu durumun her neyse sanki karanlıktan aydınlığa doğru bir dönüş var. Bunu söyleyelim. Yani şimdi bir yerde evet o sıkışma enerjisini bir yerine çıkıp oturabilmişsin. Yani şurada bir boğulduğun enerjiden çıkmasın. Tam burada çıktığın anda yukarıdan öyle bir balık gelip tepene yapışmış ki. Hiç ummadığın yerlerden ummadığın yardımlar görecek olabilirsin. Kısmetini hiç beklemediğin bir yerden alacak olabilirsin. Yukarıda bu balığın taliplisi çok. Yukarıdan da tutmuşlar ama senin kucağına hoplayıp gelmiş, artık senindir gibi. Bir sıkışma varsa, bir yorulma enerjisi, tam bunalma enerjisi, tam orada o bunalmayı atlatıyorsunuz inşallah. Şimdi bir eril bir dişil taraf görüyorum. İkisi de böyle şeytan boynuzlu. İkisinin de yani burada şeytan enerjisinin çalışması yasak bir aşktan da bahseder. Onun haricinde neyden bahseder? Tutkuların, arzuların, tensel enerjilerin yüksek olması anlamını taşıyor. İki enerji de bayağı bir yükselmiş. Peki aradaki enerjilere bakacağım. Ama bir umut enerjisi çalışıyor. Demek ki siz bazı şeyleri belki hani kontrolsüz bir şekilde ilerleyiş vardı. Yani istemediğiniz bir şekilde ilerlediniz ilişkinizde veya herhangi bir durumda. Onların belki işte çaresi bulunuyor ya da daha dengeli, daha kontrollü, daha iradenizi kullandığınız bir ilişki potansiyeline geçiyorsunuz. O potansiyeli hani yansıtabiliyorsunuz ilişkinize diyeyim artık. Böyle bir şey var. Bir uyarı taşıdığını hissetmedim. Böyle iki enerji de bu tarzda çıktı.
Üstü kapalı bir yerde bir görüşme var. Bu özel bir görüşme gibi. Kimsenin bilmesini istemediğiniz, özelliyetinizi, artık özel hayatınızı paylaştığınız bir kimse var gibi. Biraz canınız sıkılmış olabilir ama paylaşmayla, konuşmayla atlatacak gibisiniz. Yani hani bir takım şeyler için doğru mercilere başvuracak da olabilirsiniz. Nereden hangi enerjiyi ne şekilde kullanmak, ne şekilde yürütmek istiyorsan doğru yerlere başvurmuşsun. Yine iki enerji 8 rakamı oluşturmuş. Gayet de esnek şekilde çıkmış. Yine bir bayan bir erkek olarak göründü. Yanlarında da bir anahtar var bakın. Evlenecek olabilirler. 8 rakamı ilişkisel bir rakam. Esnekliğin rakamı aynı zamanda. Su da akıp yolunu buluyor. Her şey olması gerektiğinden daha güzel şekilde yaşanacak ya da yaşanabilir diyelim yani. Ama anahtar demek ev sahibi olmak, araba sahibi olmak. İlişkinizde ya da herhangi bir durumda çözüm istiyorsanız, çözüm odaklı bir şeylerin gelmesini istiyorsanız bunu yansıtır. Öyle ben bunları görebildim. Ya öyle bir şey çıkmış ki şuradaki yapıda da sular geriye çekilmiş de yüzeyde balıklar kalmış. O balıklar da taşların üzerinde kalmış. Suyun çekilmesiyle birlikte her bir balık taşın üzerinde kalmış. Yani şimdi işte siz öyle değişik bir şeyden nasibini alıyorsun ki sevgili ikizler. Yani mesela bir iş yeri kapatılıyor diyelim. Orada o ürünler, o şeyler daha ucuza veriliyor mesela. Sen de oradan nemalanmak demek istemiyorum ama sen de oradan kendine payını, hakkını bir şekilde alıyorsun. Çünkü bu sistem bunun için var gibi. Yani birazcık ya beklemediğiniz yerlerden yardımlar, destekler arayış içerisindeyseniz, bir kaynak arayışı içerisindeyseniz, yani gökte ararken yerde bulmak mı derler? Aynen o mesele. Ya tabii çok geniş vizyonlusundur. Yani büyük balık küçük balığı yutar ya, yer ya. Yani burada bir göz yaşına bakmama var. Çünkü bu kontrolsüz bir çalışma olabilir. Bir şeyi doğru ilerletememekten bir insanın belki bir takım yanlışlarından ya da işte bir zayıflığından, bir şeyden dolayı bir yenilgi almış, bir şey yapmış. Yani anlatabiliyor muyum orayı? Bundan dolayı da sen burada hani belki işte tolere edemeyeceğin bir şeydir. Belki bunu böyle, yani bu durumu Yani bilinçli şekilde sanki bir sonlanış, bitiş ya da bir şeyden dolayı hani bir bitme olmuş da buradan siz payınızı alacaksınız gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var yani. Öyle bir hissiyat geçti. Yani burada gözyaşına bakılmaması gibi bir şey de yok. Hani kendi düşen ağlamaz derler ya, ben size öyle söyleyeyim. Öyle bir şey var. Burada da devreye sen giriyorsun. Senin hayatında değişmesi gereken şeyler var. Bakın bir gözyaşınız var. O gözyaşları silinecek gibi bu karşınıza çıkan kısmetlerle, fırsatlarla birlikte. Çok değişik geldi. Ben çok beğendim. Gerçekten hoş geldi. Bakın şu sırtınızda bir kaya zaten. Yani artık içiniz geçmiş bazı durumlar için. Onu taşımaktan o kadar yorulmuşsunuz ki. Ama işte o streslendiğin, yorulduğun bir yerde artık dur enerjisi vardır ya, yani durmak gerekir ya. Ya da işte o şeyi durdurmak isterseniz ya duruyor. Önlenebilir sıkıntılar var. Bunu diyelim. Peki tarotunuza geliyorum. Yüklerden kurtuluyorsunuz ve yükseliyorsunuz kısacası sevgili ikizler. Yani belki bir başkası bir iş yeri kapatıyor. Bir şey oluyor tam da senin aradığın gibi. Ya da işte bir ev arıyorsun, bir şey arıyorsun. Tam senin dişine göre bir şey var diyeyim artık. Kullanacağım bir fırsat var. Zaten yeterince yorulduğun bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bakın bir sıkışmanız çıktı. Ben bunu ta kalbinize baktığımda söyledim. İki taşın arasına bir kalbiniz sıkışmış dedim. Bakın engellenmek var, engellemek var. Üçüncü şahıs, sessizlik demişler. Bir bariyer. Enerjinizi, o enerjiyi, o sıkışma enerjisinden çıkmak için diyeyim. Odağınızı değiştireceksiniz. Ama odağınızı yani zorla değil. O odağını değiştireceğin şeyler kendinden geliyor. Bakın eller kollar düğümlü. Bir işin içinden çıkamıyorum diyorsan o işin içinden inşallah çıkacaksın. Güzele yoralım, iyiye yoralım. Kendi fırladı gitti, gördünüz mü? Yani hiç daha şey yapmadan, yani böyle kayıp düşse elimden falan almayacağım ama öyle bir attı ki fırladı. Resmen şuramı çizdi.
Kalp çıktı. Bakın kalp çakranız bu ara gerçekten sizin için kalp çakranızı şifalandırmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Bunu unutmayın. Ve o kalp çakranız açılacak. Lotus çiçeği gibi. Mükemmel çıktı. Harika. Alıcısın. Kaybettiklerini fazlasıyla kazanacaksın. Sevgi almaya vermeye olur. Sevgi istiyorsan, aşk istiyorsan, duygusallık istiyorsan. Ya da kalbindeki o pişmanlık hangi durum için, hangi durumdan kaynaklıysa pişmanlıkları atıyorsun. Ya burada karaya vurmuş bir gemi var ve önünde böyle işte ticari faaliyetler dolayısıyla bir şeyler taşınır ya, bakın kutular burada kalmış. Tam istediğim, aradığım enerji, söylediğim enerji buydu. Bakın gitmeyen, belki yolunda gitmeyen şeyler varsa o yolunda gitmeyen şeyler sonrasında düzelecek diyelim. Yani siz zaten bu geminin kaptanı olacaksınız. İşte bir şeylerden kendinize bir pay çıkarmak. Bu gemiyi tekrardan denize indireceksiniz. Peki bir eski iş yerinden çağrılma falan da olabilir mi? İşler orada yolunda gitmiyor olabilir mi? Olabilir. Bir sıkışma enerjisi, bir orada zorlanma, bir şeylerin sizsiz halledilememesi var. Onun için tekrar çağrılma, tekrar oradan aranma gibi bir şey olabilir. Çünkü burada bir nadide olmak, öyle çok güzel bir parça olmak vardır ya. Yani o parça sizsiniz, o parçayı böyle bir oraya monte edecekler gibi, yerleştirecekler gibi. İlişkinizle ilgili farkında olmanız gereken şeyler var. Farkındalık ve sahip olduklarınız için minnettar olmak bağlantınızı güçlendirecek. Ya bu ilişki için söylemişler ama ben herhangi bir şey için farkındalık yaratarak ortaya çıkacağınızı söyleyeyim. Yani bir işi çok farklı yollardan, farklı türlerden halledip orada bir kendini konuşturacaksın. Yeteneklerini, sende var olan bir takım şeyleri konuşturacaksın. O yüzden dolayı da pişmanlığın geçecek gibi. Vicdan azabı falan yaşıyorsan, hayat pişmanlıkları, kayıplar yaşıyorsan, yani daha iyi seçim yapabilirdim, şu an boğulma enerjisindeyim diyorsan bunlar atlatılıyor. Çünkü ayağını yerden kesen bir enerji hayatına giriyor ve mutlu mutlu enerjisi. Orada bir anahtar gördük. Burada da yumurtada böyle bir anahtar deliği var. Açıyorsunuz ve içinden sürpriz gelişmeler çıkıyor.
Evet, bir şeyleri karar aldınız ama zorlanıyor olabilirsiniz. İşte bir çocuk sahibi oldum ama onun bakımını, sorumluluklarını alabilecek potansiyele sahip değilmişim veya çok zorlanıyorum. Veya bir iş, yani o kadar da gözünüzü karartıp riske edip girmişsiniz ki mesela. Böyle çıktı. Bir şeyi göz göre göre istemek var ama sonrasında hani davulun sesi uzaktan hoş gelir ya. Böyle bir şey yaşamış olabilirsin. Yani burada bir merkep derler ya, bir eşek çıktı ve bunu affedersiniz bir yerlere sokmaya çalışan, bir yerlere götürmeye çalışan bir insan var. Şey derler ya, bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin ya bu deveyi güdeceksin. Sorumlulukları sonrasında halledebiliyor musun? Evet. Çünkü iki işe atlamak, iki işi kapmak, iki işle meşgul olmak var. Ve siz ikisini de halledecek gibisiniz ama esnek olarak, rahat olarak. Çok güzel böyle bir resim tuvali mi derler? Böyle bir resim çizmeye hazırlanıyorsunuz gibi. Ya, sil baştan yapacağın şeyler var ve bu sana çok iyi gelecek. Rüyalarımda seni görüyorum. Çok güzel. Elimizi tırmalayan kart buydu. Çoğu kez bu insanla birlikte olduğun için pişman olmuş gibisin. Pişman ettiren şeyler var. Yani işte aile kuramadın, yuva kuramadın, bu insanla ilişkiyi ileri götüremedin veya aile kurdun, olay daha farklı bir yere gitti. İşte çocuklardan kaynaklı sıkıntılar ortaya çıkmış olabilir. Bunlar bir süre sonra öyle bir sıkışma enerjisi ki bir yerde o enerji kırılıyor. Yani bir şeyleri sahte bir umuta yüklemiş de olabilirsiniz. Hayalci düşünmüşsünüz ilk başında ya da şu an bir hayalci düşünüyorsanız bir şeyler sizin yüzünüze böyle çarpacak soğuktan soğuktan. Ve sonra orada bir dönüşüm yaşayacaksın da daha oturaklı enerjilere geçeceksin. Ne istediğini bilir enerjilere geçeceksin. Sana hitap etmeyen, gönlüne hitap etmeyen, kalbine o sıkışma durumunu yaratan bu ilişkiyi bir şekilde hani ya bitireceksin ya devam edeceksin. Bir şeyleri göze almak var. Zaten baştan da böyle olacağını belki bilerek başlamış olabilirsiniz. Ama ben ne diyeyim biliyor musunuz? Bu insan hakkında, bu insan gerçekten bazı bağlar dolayısıyla ya da istekler dolayısıyla tekrar şöyle kapınızın önünde bitivermiş. Çalıp çalmamak arasında kararsız. Yani burada senin pişmanlıkların var ve bu insan affedilip affedilmemek açısından veya kabul görüp görülmemek açısından düşünerek tereddütte kalmış açıkçası. Sıkışma enerjisi bundan mütevellit geliyor. Anlatabildim mi? Ve sorumluluk enerjisi diyorum ya, hep siz yüklenmişsiniz. Artık bu insanda sorumlu, bakın öyle değnekler yüklenmiş ki sorumluluk almaya çalışacak.
İlişkide ipleri ele almaya çalışacak. Aile kurmaya, yuva kurmaya, daha düzeyli, daha seviyeli bir ilişki formuna döndürebilir diyelim. Kaderinizde hep bu insan çıkıyormuş gibi karşınıza. Ben onu söyleyeyim size. Böyle bir enerjiden geçiyorsunuz. Peki ben bunları görebildim. Başka ne vardır? Biraz aklını fikrini çelenler olabilir mi? Arkadaş grubu çıkmış. Ama yani ne çıkarsa çıksın, ne olursa olsun tercihi sizsiniz.